Kandili mahallahta gör ne derste gördüm. Erenler payına sürdüm canım yüzümü. Deryaları coştu mahallağa karşı. Mahallahtan indi bir nokta. Erenler mülküne geldi hakta. Ne hafta geçti ne ayda şahta. Tevekkül ilmine geldi bir nokta. Zamanından eyledik tavayı. Gördük mahallahta biz de köprüden arşa çıktı havayı. Yerler halk oldu gördük duayı. Zamanın tebir ettik de geldik. Zamanı tabir ettik de geldik. Yükledik kökümüz bizde kandilden. Erenler zeminden her daim birden. Cebrail, İsrafil, Mikail oradan. Mahallağa düş oldu, ukta var geldik. Adem ile yedik deneyi haktan. Çok böyle geldik dünyaya bakta. Serencipten indik de bir haktan. Cip kapısından rahmattan indik böyle biz de havayı şahtan. Adem'den şuta eriştik de bakta. Adem'den şuta eriştik de bakta. Hey. Adem ile yaşadık. Erenler babında hemen başladık. Şuta indik yahu çok mühür kömlek taşıdık. O zaman İdris'le cennete gitti savaşıdık. Hey. İdris'le kutmu kumaş bezettik. Adem'den bir eyle geldik düz ettik. Kuşlar çiçeklendi, yediler barabar.
Nuh'un deyrasında tevekkül tuttuk. Erenler babında hemen unuttuk. Leminen yavgahu biz geldik gittik. Lemin gayretinden tevekkül ettik. Lemin ustazından kahraman katile yetiştik. Adem'den bu yanını hemen tutuştuk. Erenler yükünde biz de karıştık. Hak nasip eyledi, çok da çalıştık ya Rab aman. Tevekkül ettim, indim Musa, uzunla beraber yüz küfürle, yüz küfür gayreti ehinde bu ara, n'olur beni defterinde sıra ya Rabbim. Ah, kalan Zülküflü'den Zülkaranı'ya, biz de yetiştik bu yara yara, n'olur beni kınada var ara, geldik gittik böyle bir tevürlü yara. Zekeriya'yla Hızır'a yetiştik, erenler babında her ağaca düştük. Medet medet diye yoşayla bir olduk. Medet medet dedik, yoşayla bir olduk. Hakkın cemalından tere tutuştuk. Ey. Kırlar meydanında, Yusuf pazarında, saydık biz de böyle helvet nazarında, Yusuf'un kuyuda her dem halında, eybine o tene tutuştuk. Kurdunla beraber aldık ipeki, saydık böyle biz de hemen bir bengi. İkrarım tamam oldu rengi, şu aybına yahu koyuna yetiştik. Musa'yla asayı taşıdık ayan, erenler babında hemen de ziyan. Mehramından düştük tevekkül han. Mehramından düştük tevekkül han. Eşeyle barabar merdivana karıştık. Merdivandan çıktık ayak ancak, biz de düştük böyle gönüle sancak. Yahu gönül bağı kalmaz bu ancak, ta tevekkül ettenlere bak.
Halil'le narının tamam kulpuna, çok çabaladık hemen tahına. Erenler babında İsmail'le hakkına, koş kurban eyledik, geldik Arafat'a yakına. Hey. Tevekkül eyledik biz de araya, Muhammed'in de düştük sıraya. Ali'yle taşıdık yahu Zülfikar'ı oraya. Ta tevekkül ettik biz de yakına, İmam Hüseyin'le cennet düzettik. Erenler babında hemen düzettik. İmam Hasan'la zeheri yuttuk yettik. İmam Hasan'la zeheri yuttuk yettik yâre. İmam Zeynal'ına zindana gittik. İmam Bakır'la kazandayken, İmam-ı Bakır'la kazandayken, İmam Gafar'la türlü yazanık. Biz de böyle yahu İmam Gafar'la türlü yazanık. İmam Rıza'yla zehir bozanık. İmam Rıza'yla zehir bozanık. Musa-i Kazım'la kaftan kafa uğradık çok biz de olduk safa. Ali Yılmaz'la çektik cefa. Ta ki geldik askere yakın. Mehdi olduk biz de mağaraya bakın. Erenler zeminde sıraya çıkın. Şah eyledik böyle barabar. Meğer Gürcistan'da sıraya karşı, erenler babında gözünün yaşı. Hak nazar eyledi kırlara karşı, üçler çiçeklendi yediye karşı. Allah Allah dedik imama karşı. Hızır Nebi'yle çarkı dolandık. Kandil mahallaktan biz de sulandık. Geldik gittik bade ile hak dedi kaldık. Erenler yükünde Mehraç'ta kaldık. Mehracı Muhammed'e sarıldık kaldık. Ya Rab böyle böyle hakkıyla kaldık. Nebiye kardeş olarken, erenler babında yoldaş olarken, aşıklarından da savraş, meyraş olarken, savraşın savraşın tevekkül hanı, hancı kurban olsun Zühre yanı, erenler babında hancı sence sen seni sanı, ta azelden evraha yakın biz, illa dedik ya Rab elemanı.